on bir yıl sonra hala büyümeye devam ediyorsunuz. Hala gönüllerdeki o sıcaklık devam ediyor. Hala o muhabbet devam ediyor. Kesintiye uğramamış. Böyle bir olay dünyada çok az partiye, çok az lidere nasip olur. Allah'a şükürler olsun. Recep Tayyip Erdoğan'ın Erdoğan'a ve AK Parti'ye olan sevgi, muhabbet had safhada ve büyüyerek devam ediyor. Eskiden hatırlar mıydınız? Bir parti iktidara gelir, aradan birkaç yıl geçtikten sonra artık o partinin yöneticileri vatandaşın içine çıkıp ben şu partiliyim diyemezdi. Çekinirdi, utanırdı, başını öne eğerdi. Niye? Ya iki üç yıllık iktidarda maalesef sizin emanetinize layık olacak icraatlar yapılmamış. Sizin verdiğiniz vekalete sahip çıkılmamış. O yüzden de sizin karşınıza gelinemezdi. Gelindiği zaman da başlar önde eğik olurdu. Ama şükürler olsun biz AK Parti kadroları olarak on bir yıl sonra geliyoruz, anlatıyoruz, alnımız ak, başımız dik. Ne kadar hamd etsek az, ne kadar şükretsek az. Ancak bu tabii ki sizin verdiğiniz vekalete sahip çıkarak da oldu. Bu aziz millete sadakatle oldu. Aşkla, şevkle bu millet için, bu ülke için çalışmayla oldu. Ortaya eserler çıkararak oldu. Eğer eserler olmasaydı bugün hangi konuda sorulursa sorulsun yüzlerce, binlerce eser sayılabilecek bir konumda olmasaydık biz de aynı şekilde boynu bükük AK Partili olduğumuzu söylemekten çekinir. Buralara geldiğimizde de böyle gururla sizlerin karşısında, tabii ki bu kibir değil, gurur yapılan bir şeyden iftihar etmektir. Kibir apayrı bir şey, gururla sizin karşınızda olmazdık. Allah'a şükürler olsun. on bir yılda sizlerin desteğiyle, sizlerin gayretiyle bu ülkeyi değiştirdik. on bir yılda çok farklı bir noktaya geldik. Artık iki bin iki Türkiye'sinde miyiz? O Türkiye'yi bir hatırlayalım. Böyle miydi? Emanet aldığımız ülke böyle miydi? İlk defa üç Kasım iki bin ikide oy verdiğinizde AK Parti'ye bu ülkenin ne durumda olduğunu unutmayalım. Unutursak yanlış yaparız. Yarınlara emin adımlarla yürüyemeyiz. Hele hele gençlerimize özellikle anlatalım. Onlar bilmiyorlar.
on sekiz yaşındaki bir genci düşünün. AK Parti iktidara geldiğinde yedi yaşında. yedi yaşındaki birisinin iki bin iki ile, o zaman yedi yaşında olan birisinin iki bin iki ile iki bin on üçü karşılaştırması mümkün mü? Değil. O ne düşünür? Bu ekonomi hep böyleydi. Bu ülkede hiçbir zaman kriz falan olmadı. Sağlık sistemi hep böyleydi. Bu ülkede her şey tıkır tıkır yürüyordu. Eğitim sistemi böyleydi, problem yoktu. Ulaşımda bütün ülke bölünmüş yollarla donatılmış, her tarafta havalanları, hızlı tren her tarafa adım adım gitmeye başlamış, hep böyleydi diye düşünüyor onlar. Bütün Türkiye internet ağıyla donatılmış, teknolojimiz üst düzeyde, her şey böyleydi zannediyorlar. Onlar böyle biliyorlar ama böyle olmadığını biz dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince anlatıyoruz, anlatıyoruz ama bizim anlatmamız yetmiyor diyorum ve sizlerin desteğini bu konuda özellikle gençlerimize, çocuklarımıza, torunlarınıza anlatarak bu desteği bize vermenizi özellikle istiyoruz. Bu çok önemli. Allah'a şükürler olsun belli bir yaş grubunun üzerinde bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü ben anlatmasam da o zaten yaşadığı için olayın farkında. Ancak gençlerimiz maalesef öyle değil. Onları anlatacaksınız. Çok şey anlatmaya gerek yok. Sağlığı anlatın, ulaşımı anlatın, ekonomiyi anlatın, eğitimde yapılanları anlatın. Bir de eskiden canı sıkılan darbe yapıyordu, bir şeyler yapıyordu. Bunları anlatın, yeter.